Cenab-ı Hak Mülk suresinde buyurur ki, O, hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. İman, rıza ve teslimiyet gibi manevi değerlere ne kadar sahip olduğumuz, Hazreti İbrahim misali ateşler içindeyken belli olur. İnsanlar ancak imtihan edildikleri zaman kendi iç yüzlerini görür ve tanırlar. Allahü Teala'nın ise kulunu imtihan etmesine bile gerek yoktur. Çünkü O, ezeli ilmiyle yarattığı her kulunun ne olacağını, neler yapacağını çok iyi bilendir. Peki bunu bildiği halde neden bizleri imtihan eder? Çünkü Cenab-ı Hak sonumuzu bilir ama biz bilmeyiz. İşte bütün bunlar bizi bize bildirmek içindir. İmtihan kulların kendini bilmesi, nasıl biri olduğunu bizzat dünyada yaşayıp görmesi içindir. İmtihan, iyi ile kötüyü, sapla samanı birbirinden ayırmak, Ebu Bekirlerle Ebu Cehillerin belli olması için gelir. Elest bezminde Allah'a verdiğimiz sözü hatırlatmak için gelir. Ve bunca isyanımıza, günahlarımıza rağmen Rahman ve Rahim olan Allah'ın kullarına olan merhametini, şefkatini ve dostluğunun yüceliğini göstermek için gelir. Ahmet Rufai Hazretleri der ki, oğlum bilesin ki Allah dünyayı yarattı, onu sıkıntı, hata, bela ve şer yurdu kıldı. Sonra iyilerle kötüleri birbirine karıştırdı. Daha sonra sevgi ehlini, bu aşıklar yolunun kahramanlarını meydana getirdi. Daha sonra onları nimet halinden alıp belaya düçar etti. Bunun hikmeti şudur: kimlerin bela ve musibet halinde bile Allah'a kulluk etmeye devam edeceği, kimlerin yalnızca nimete ulaşınca kulluk edeceği veya yüz çevirip kulluğu terk edeceği açıkça belli olsun. İmtihan bazen darlıkla, bazen varlıkla, bazen hastalıkla, bazen sağlıkla, bazen canla, bazen cananla. Allahü Teala buyurur ki, İnsanlar imtihan edilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılacaklarını mı zannederler?
İmtihan halinde herkesin içi dışı belli olur. Sadıklarla yalancılar birbirinden bu sayede ayrılır. Altın ateşle seçilir. O sadık kimseler dert ve belalar karşısında pişer, olgunlaşır. Allah kullarını imtihan ederken bu imtihan içinde nice hikmetler saklamıştır. Az eyleme inayetini ehli dertten, yani ki çok belalara kıl müptela beni diyen Fuzuliler. Bela yağmur gibi gökten yağsa, başını ona tutmaktır adı aşk diyen Eşrefoğlu Rumiler. Kahrın da hoş, lütfun da hoş diyen Yunuslar, işte bu hikmetten nasip almış, Hakk'ın deryasına dalmış, yanmış, yakılmışlardır. Çileli imtihan günlerinde sabır, sükunet ve tevekkül içinde beklemek icap eder. Çünkü her şey bir hikmete binaen tecelli eder. Aceleci ve sabırsız tavırlar, yaşadığımız olayların hikmet ve hakikatini görmemize mani olur. Hazreti Mevlana der ki, İlahi takdir gereği yaşadıklarından insanlara şikayette bulunmak, dostu düşmana şikayet etmektir. İmtihan veya günahlarımızdan temizlenelim diye başımıza gelenlerden şikayetçi olmak, sağda solda bunun dedikodusunu yapmak, bize en büyük dost olan Allah'ın dedikodusunu yapmak gibidir. Her zahmete, her meşakkate kızar, kinlenirsin. Peki cilalanmadan nasıl ayna olacaksın? Eyüp Peygamber bir gün dışarıda işleriyle meşgulken ani bir sarsıntıyla evleri yıkılır ve tüm çocukları göçük altında kalarak can verir. Göçükten yalnızca karısı sağ kurtulur. Evlat acısıyla yüreği dağlanan Eyüp Peygamber yine de sabrını ve metanetini kaybetmez. İmtihan ve belalarsa artarak devam eder. Eyüp aleyhisselam yine bir sabah uyandığında bakar ki vücudunun her yerini çıbanlar sarmış. Bu çıbanlar gün geçtikçe büyür ve bütün vücuduna yayılır. Memleketin dört bir yanından hekimlerin gönderdiği ilaçlar çare olmaz Eyüp aleyhisselama. Oysa bir nefeste dahi şikayet etmez halinden. Aradan yıllar geçer, derler ki 18 yıl boyunca artık yaralardan vücudu görünmez hale gelir. Bu süre içinde ashabı da Eyüp aleyhisselamı tek tek terk eder.
Bir insanın başına gelebilecek her türlü felaket ve musibet onun başına gelir ama o tıpkı sağlıklı ve varlıklı günlerinde olduğu gibi Allah'tan bir an olsun uzaklaşmaz, ona olan sadakatini ve güvenini kaybetmez. Artık yaralar o kadar büyümüş ve yayılmıştır ki en son diline ve kalbine ulaşır. İşte o vakit açar ellerini ve Rabbine yalvarır Hazreti Eyüp. Ya Rabbi der, senden gelen sefa gelir. Lakin bu hastalık artık dilime ve kalbime ulaştı. Bu haldeyken dilimle ve kalbimle seni zikredememekten korkarım. Ey şifa veren, şifana muhtacım. Yüce Allah kulundan hoşnuttur. Ayağını yere vur diye vahyedilir. Eyüp aleyhisselam güçlükle ayağını kaldırıp yere vurur ve yerden berrak bir su kaynamaya başlar. Eyüp peygamber kalkıp o suyla yıkanır ve yaraları kısa sürede kuruyup kaybolur. Ayağını tekrar yere vurur ve çıkan o sudan da doyasıya içer, böylece içindeki dertler de şifa bulur. Ağır bir imtihandan sabır ve sadakatle geçerek herkese örnek olan Eyüp aleyhisselam artık tamamen sağlığına kavuşur, kendisine serveti, gençlik ve güzelliği de yeniden verilir. Ve daha sonra vefat eden evlatlarının iki misli de evladı dünyaya gelir. Ey kardeşim! Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır buyuran Rabbinin şefkat ve merhametinden şüphe etme. Burası imtihan dünyası ve sen de imtihandasın. Şekva etme. Sen Eyüp misali sabır ve sükût ile bu fırtınadan sonra gelecek ilahi rahmeti bekle. Selametle.